Bunun hamele almış. Şimdi gelelim hamele arşa. hamele arş sekizdir. Yani arşı taşıyan melaikeler. Şimdi arşın büyüklüğünü anlamak için biz şöyle diyelim. Yeryüzünden birinci semaya kadar 500 senelik yoldur. Birinci semaya vardık. Birinci semanın kalınlığı 500 senelik yoldur. Ondan sonra birinci sema ile ikinci semanın arası 500 senelik yoldur. Ondan sonra yedi sema ne yapar? Aralarında 500 senelik yol var. Kalınlığı da 5 olunca 7, 500, 500, 1000 gider. 7000 senelik yoldur bak. Şimdi 7000 sene neresi? 7000 sene birinci gökyüzünden yedinci gökyüzüne kadar yedi bin senelik yoldur. Ondan sonra yeryüzünde de yine mesela birinci arz, ikinci arz, yedi bin senelik de altı vardır. Ondan sonra bu 7 kat yerler, 7 kat gökler hürsün yanında ovaya atılmış bir şember gibi bir şeydir. Koca ovaya atılmış bir halka gibi bir şeydir. Yani kürsünün yanında. Arşın yanında da bu kürs içindekilerle beraber yani yeryüzüyle gökyüzüyle beraber arşın yanında da bunlar aynen arşa göre ovaya atılmış bir çember gibidir. Yani böyle küçüktür. Şimdi bu böyle arş büyük bu büyük arşı taşıyan melekler sekiz tanedir. Bu arşı taşıyan melekler meleklerin büyüklüğü yedi, ayakları yedi kat yerlerin altında, omuzu da yedi kat yerlerin üstünde. Dört melek şu anda var, bunlar taşıyorlar, kıyamette sekiz melek olacaktır. Şimdi bu melekler yaralandıktan sonra arşı azımın büyüklüğünü bir insan kavrayamaz. Aklıyla kavramanın imkanı yoktur. Arşı azım böyle büyüktür. Niye böyle büyük? Ki? Ya Allah'ından büyüktür. Büyüğü anlayacaksın ki Allah bu anlatmaya çalıştığım şeyden çok büyüktür. Allah'ın büyüklüğünü anlatmak için Cenab-ı Allah böyle büyük şeyleri yaratıyor. Başka bir şey için değil biz. Niye kafayı üşüteceğiz basit bir şey için? Allah büyüktür işte. Allah Ekber demek Allah büyük. Ne kadar büyüktür? Evvela bir büyük bir şey bulacaksın ki Allah her şeyden büyük diyeceksin. Neden büyük olduğunu bilmedikten sonra Allah her şeyden büyük desen ne ifade edersin? İşte onun için ar arşı taşıyan melekler çok büyüktür. Arş çok büyüktür. Arşı taşıyan meleklerin bak büyüklüğü ayakları 7 kat yerlerin altında yedi bin sene aşağıya doğru. Yedi bin de, yukarı on dört bin sene. Yani bir meleğin ayağının hizasından omuzuna kadar on dört bin senede insan yürüye yürüye varıyor. Melek bu kadar büyük. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki meleğin büyüklüğünü anlatma hususunda Cenab-ı Allah bana izin verdi. Omuzuyla kulağının yumuşağının arası 600 senelik, 500 senelik yoldur diyor. İşte bunu ben mesela hadisi şerifte anlatmak için şöyle diyelim. Bu büyük arşı taşıyan meleklerin büyüklüğü hususunda Hazreti Peygamber Cabir'den rivayet edilen hadiste şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Allah'ın meleklerinden olan arşın taşıyıcılarından bir melek hakkında rivayette bulunmam için izin verildi dedi ve ilave etti. Onun kulak yumuşağı ile omuz arasındaki mesafe 700 senelik mesafedir. Hadisi kim yazıyor? Ebu Davud Sünen'inde 19. bölüm 4727 numarada hadis. En sağlam hadis kitabı mesela. Yani ne oldu burada? Onun kulak yumuşağı ile omuz arasındaki mesafe 700 senelik yoldur. Ayağı 7 kat yerler altında. Ondan sonra ayağı 7 kat yerlerden başlıyor. Omuzu dedi 7 kat yerlerin üstünde. 7 kat yerlerin üstüne çıkacak ki arşı azim omuz, omuzunu alsın. Şimdi arş-ı kaldır diyor bu dört melaikeye. Bu dört melaike arş-ı kaldıramıyorlar. Ondan sonra Ya Rabbi biz bunu kaldırmaktan aciziz diyor. Evet diyor Cenab-ı Allah. Siz kuvvetli melaikesiniz, büyüksünüz. Arş-ı taşıyacak kudrettesiniz ama o sizin anladığınız manada kaldırmak çok zordur. Onu kaldırmak için tesbihle kuvvet bulacaksınız. Ne diyeceksiniz? Arşı kaldırmaya başladığınızda Allah'a tesbih ederek başlayacaksınız. Allahü Teala bir yaptığınız tesbih ile size güç verecek. Yani siz kendi kuvvetinizle değil Allah'ın gücüyle kaldırdığınızı bileceksiniz. Onun şu melaikenin bir tanesi Sübhaneke Allah'ımı ve hamdik diyor. İkinci melaike ve tebara kesmük diyor. Üçüncü melaike ve teala cettük diyor. Dördüncü melaike de ve la diyor. Namaz yerle gökten ağır olduğu için bunu okuy düzgün okumayan adam namazı da böyle ağır büyük olduğu için kaldıramaz. Onun için biz bak bu melaikeler bu duayı okuyorlar, arşı kaldırıyorlar. Namaz da ağır bir yüktür, dağlara verildi biz bunu kaldıramayız dedi. Namazın ağır olması yani namazın başından sonuna kadar Allahü Teala'nın huzurunda durduğunu unutmamak büyük iş. Hayır. Oy Oy o vazifeyi yerine getirebilmek için Allah'tan güç istemeli. Onun için Sübhaneke'yi anlay anlay okumalı ki meraikenin bulduğu kuvve-i bulup Allahü Teala'nın muradı üzerine namazın başından sonuna kadar Allahü Teala'nın huzurunda unutmamayı temin etmek gerekiyor. Bizim şimdi derdimiz Hamele-i Arş'ın büyüklüğünü anlatmaktır. Hamele-i Arş Büyüklüğünü anladık ne olduk? Ya o ameleyi arşın büyüklüğünü bizim aklımız kavrayamaz. Allah'ın büyüklüğünü hiç kavrayamaz. Peki neden? Çünkü insanoğlunun aklı zıttını birbirine mesela benzeyeni tanır, zıttını tanır. Mesela bir şeyi zıttıyla bilebilir. Eğer soğuk olmasaydı sıcağı bilmezdik. Sıcak olmasaydı soğuğu bilmezdik. Aydın olmasaydı karanlığı bilmezdik. Açlık olmasaydı tokluğu bilmezdik. Kör olmasaydık görmeyi bilmezdik. Allahü Teala bize bir şey öğretmek için küçük olmasaydı büyüğü tanımazdık. Büyük olmasaydı küçüğü tanımazdık. Zıttıyla öğretmek için Cenab-ı Allah bunları yaratıyor. Büyüklüğü de öğretmek için öyle büyükler yaratıyor ki İnsanlar o Allahü Teala'nın yarattığı şeyin büyüklüğünü düşünmekten bile acizdirler. Aa, şimdi o zaman şimdi Ahmet'e ha arşı anladık. Aa, demek ki bu hamele Arş şimdi şu anda dört tanedir ama ahiret ya kıyamet kopacağı zaman sekiz tane olacaktır. Bunlar şöyle tesbih ederler. Sübhaneke ve bihamdik ala hilmike bade ilmik, sübhaneke ve hamdik ala afrike bade kudretik. Tamam mı?